MHP Eski İl Başkanı Yaver Ünsal, vefatının 28. Yıl dönümünde anıldı. MHP Eski Iğdır İl Başkanı Yaver Ünsal, vefatının 28. Yıl dönümünde mezarı başında Kur'an-ı Kerim okunarak anıldı. 21 Kasım Cuma günü saat 10.30'da Asri Mezarlık'taki kabri başında gerçekleştirilen anma programına yakınları, dava arkadaşları ve sevenleri katıldı. Programda Ehli Beyt Mektebi Din Adamları Dernek Başkanı Hoca Hüseyin Yeşil tarafından Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Boşluğu doldurulmamıştır. Anma töreninde konuşan Hoca Hüseyin Yeşil, Yaver Ünsal'ın Iğdır'a zor günlerde hizmet, birlik ve beraberliğin sağlanmasına öncülük bir isim olduğunu belirtti. Yeşil Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra şunları söyledi.
فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم بلغ وأوصل ثوابها أولا إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. Ya Rabbim kelamını okuduk. Ya Rabbim emirlerini dinledik. Ya Rabbim burada bugün ölüm yıl dönümünü anmakta olduğumuz bu kardeşimiz için toplanmışız. Onun hakkında bu dilekleri, bu duaları, bu niyetleri, onun hakkında yapılan duaları, okunan Kur'anları, yapılan ihsanları kabul eyle ya Rabbim. Evvelen bu okunan Kur'an'ı peygamberlerin, nebilerin, imamların, şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Onlara ulaştır ya Rabbim. Ya Rabbim bu okunan Kur'an-ı Kerim'in sevabını bu kardeşimizin ruhuna hediye etmekteyiz. Ya Rabbim onun ruhuna ulaştırarak onu haberdar eyle. İlahi taksiratı, günahı, hatası varsa affeyle. Şerlerden, ahiret şerlerinden, ahiret kötülüklerinden koru ya Rabbim. Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın vefat günüdür. Fatıma Zehra hürmetine Ehl-i Beyt dostları, Ehl-i Beyt yakınları, Ehl-i Beyt fikirdaşları olarak diliyoruz ki Fatıma Zehra hürmetine Fatıma Zehra'nın evlatlarının ve kendisinin komşuluğunu nasip eyle. Ya Rabbim bizim ölenlerimizi de bu günün, bu mümin kardeşlerimizin iyi niyetleriyle bizim ölenlerimizin de günah ve taksiratını affeyle. Ya Rabbim bizlerin de günahlarımızı, hatalarımızı affet. İlahi senin yolunda doğru gidebilmek şuur ve gayreti nasip et bizlere.
Bi hakkı Muhammedin ve Aliyin ve evladihil mezlumine ve bil Fatihati ma'as salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Merhum Yaver Ünsal'ın komşusu olan AK Parti Merkez İlçe Başkanı Muhammed Engin, yaptığı açıklamada o dönem çocuk olduklarını, Yaver Ünsal'ı bir ağabey gibi örnek aldıklarını belirterek şöyle dedi.
Çok anımız var bizim çünkü topçular gençliği olarak biz <clears throat> Orhan dayımız olsun, rahmetli olsun. Yani bunların terbiyesiyle büyüdük. Bizim de tabii çocukluğumuz, gençliğimiz rahmetlinin yanında geçti. Çok milliyetçi, çok sağlam karakterli, çok inanılmaz güçlü özelliklere sahip bir insandı. Erken aramızdan ayrıldı. Bizim bir de çok yakın komşuyduk. Yani bir aile gibiydik. O yüzden bizim için daha büyük bir acı yaşattı rahmetli olmasıyla. Allah rahmet etsin.
Melekli Belediye Başkanı Mücahit Tanık, konuşmasında o dönem biz liseye gidiyorduk. Sık sık Yaver Ünsal'ın yanına gider, ondan dersler alırdık. Aramızdan erken ayrıldı, Allah rahmet etsin, dedi.
Yaver abimiz <clears throat> biz okuldayken lisede sadece bir çıkıp oraya gidip bir sohbet edip onun bir yanında bulunmak, bir nefer gibi, bir dost gibi. Tabii biz o zaman lise gençliği her fırsatta yanına giderdik. Aman da bir şey kapalım diye, aman da bir <coughs> bize bizi nasihatta bulunsun, bize bir yol göstersin, bize şeysin. Her zaman gençleri bizlere üstüne tuttu. Gidişi çok acil oldu. Allah rahmet etsin. Çok erken yaşta gitti. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun.
Evet hocam.